Arkadaşlar hepinize selam, günaydın. Bugün sizlere uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Çünkü malumunuz ben 12. sınıf Yks öğrencisiyim. Bu yüzden günlerim, okulum birazcık yoğun gidiyordu. Hafta sonunda dahil cumartesi bile okula gidiyorum denemelerden ötürü. O yüzden arkadaşlar bir süredir sizlere çekim yapamıyordum. Ama bugün sabahtan akşama kadar ne yapıp ne edersem sizlere çekeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Ve bugün bir ekstramız var. Bugün sınıf yemeğimiz var. Öğle arası da okulda çekime devam edeceğim. Yani hemen video şimdiden likelansın. Hala da pijamalarlayım. Ve 8.30-8.35'te servisim geliyor. Bu yüzden bir an önce hazırlanmaya başlayalım. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında da konuşmaya devam edeceğiz. Hadi o zaman hazırlanmaya geçelim. Arkadaşlar hazırlandım. Dün saçımı yapmıştım bu arada. Duştan çıkınca bence şu an bile bu kadar kalması çok çok güzel, süper olmuş. Formalarımı da giydim. Bugün böyle üzerime polar giydim. Altıma da keten giydim. Çaktırmayın. Şimdi çantamı hemen ufaktan bir hazırlayalım. Bu arada saat şu anda 8:25 arkadaşlar. Yani benim zaten hazırlanma sürem gördüğünüz gibi baya baya uzun sürüyor. Hemen o zaman çantamı hazırlayalım son bir kez. Daha sonra evden çıkmamız lazım. Bir tane kitap koyacaktım soru sormak için. Onları aldım. Şurada kalem kutuma diye sokmuştum. Onu da çıkarayım. Şunu da alacağız. Ve çantam daha sonrasında hazır olacak. Ve tabletimi alacağım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Çantamdan çıkardım. Bunu daha önce hiçbir videomda göstermemiştim. Zaten de çok eski değil. Yeni. Size de şey olsun. Tavsiye. Bakın bunu anı kutum için hazırladım arkadaşlar. Burada 26 mezunları, kendi sınıfımın, kendi sınıf arkadaşlarımın imzası, bir de bütün öğretmenlerimin, hatta idarecilerimin imzası var. Böyle bir size de anı fikri olsun. İstiyorsanız siz de böyle yapın. Anı kutunuza koyacak bir şeyiniz olur. Şimdi bunu böyle katlayıp ben bunu okuldan gelince anı kutuma koyacağım. Bunun yeri karışmasın. Şöyle yapalım. Şimdi o zaman hadi çıkalım. Çıkmadan önce bir parfüm sıkalım. Gelin. Buna göre görev başarılı arkadaşlar. Çok geç kaldık yine biz. Ben yine geç kalacağım yüksek ihtimalle. Dün de zaten servisi kaçırdım. Dün mü kaçırmıştım? Dünden önce mi dün mü ne servisi kaçırdım arkadaşlar. Babam götürdü. Bir de okula motorla götürdü. Buz gibiydi. Kendisi de dondu. Çok kötüydü. Bir daha böyle bir deneyim yaşamak istemiyorum. O yüzden <laughs> artık servise zamanında, hatta servisin zamanından birkaç dakika önce inmeye daha çok dikkat edeceğim. Hemen çantamı alayım. Telefonumu da alayım. Çıkalım arkadaşlar. Oy. Bir dakika. Şöyle. Tamamdır. Gidelim. Son bir kendime bakalım. Tamamız ya. Tamam. Umarım bu saçlar... Ah kafama dolmuş. Umarım bu saçlar çok kabarmaz diye umuyorum. Arkadaşlar ben birazcık bu şekilde üşüyeceğimi fark ettim. O yüzden bir ceket değişimi yapacağım. Şöyle.
Önümü de kapatayım. Okey. Bir şey diyeceğim. Şu şey yalnız tişörtün şuradan çıkışı. Onları tabii ki de şimdi ayarlayacağız. Bekleyin. Sakin olun. Bana bırakın. Allah'ım ya Rabbim. Bitmiyor ya eşyalarım. Vallahi her yerden bir şey çıkıyor. Bir de ben gerçekten ceketin cebinde falan çok fazla şeyler unutan bir insanım. Benim mutlaka giydiğim ceketin içinde mutlaka yani bir şeyler çıkıyor. Sonra mesela unutuyorum. İlk bir şey unuttuğumda hemen ceketlerimin cebini arıyorum. Çünkü orada oluyor genelde arkadaşlar. Unutuyorum orada. Tamam neyse. Cebini açık tutayım da belki ellerim üşür. Tamam. Hazırız artık. Artık gidelim. Gerçekten servis gitti. Kaçtı. Hoppa. Arkadaşlar ben tam tahmin servisi kaçırdım. O yüzden şimdi babam beni bırakacak. Bu arada okul yolu da yine birazcık sürdüğü için okul yolunu da değerlendirmek istiyorum. Size de birazcık bunu da göstereceğim ayrıca. Arkadaşlar bugün biyoloji günüm. Şimdi o yüzden Jetders'ten biyolojiden çözmem gereken sorular vardı. Onları çözeceğim. Gerçekten teknolojiyi gördüğünüz gibi derste birleştirmek çok çok güzel bir şey. Çünkü okul yolumda bile istediğim zaman istediğim şeye ulaşabiliyorum. Şimdi ben zaman kaybetmeden bir an önce başlamak istiyorum. O zaman soruları çözelim. Gerçi ben size hızlandıracağım. O yüzden bana göre yavaş ama size göre hızlı geçecek. Sorularımı bitirdim. Şimdi okulun otoparkına gireceğiz. Yani geldik. Bugün de denemem var ya. O yüzden <laughs> denemeden sonra zaten sizlere tekrardan eve gidince çekim yapacağım. Bye. Arkadaşlar şimdi öğle arası, ben okuldan çıkıyorum. Bugün öğleden sonra biraz daha sözel ağırlıklı derslerim vardı. Bu yüzden de izin aldım okuldan. Şimdi eve gidip yetiştirmem gereken bir programım var. Siz de buna şahit olacaksınız. Tabletimi de aldım. Sizlerle beraber eve gidiyoruz. Eve gidince daha detaylı çekeceğim. O zaman evde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Birazcık dinlendim. Şimdi şeyler atıştıracağım. Daha sonra hemen dersimize başlayacağız.
Çok acıktım bu arada. Gerçekten sabahtan beri kahvaltı da yapmamıştım. O yüzden benim ilk öğünüm olacak. Yemeğimi yiyeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda giyindim geldim ve masamın başına oturabildim. Artık sizlerle beraber ders çalışmaya başlayacağız. Ama başlamadan önce size uzun bir süredir bir uygulamadan bahsetmek istiyordum. Ve hazır yeri ve zamanı gelmişken birazcık size bundan bahsedeceğim. Daha sonra hemen tam gaz başlayacağız. Arkadaşlar ben bir süredir Jetders kullanıyorum. Jetders ne? Neden size bunu anlatıyorum? Hemen şimdi başlıyorum anlatmaya. Arkadaşlar Jetders hem verim alabildiğiniz hem de kişiselleştirebildiğiniz bir ders uygulaması. Yani nerede eksiğiniz varsa direkt ondan alıyorsunuz. Mesela biyolojiden eksiğiniz varsa illa Tyt, Ayt karışık tek bir biyolojiden almak zorunda değilsiniz. Tyt biyolojiden eksiğiniz varsa Tyt biyoloji, Ayt biyolojisi Ayt biyoloji diye seçimlendirebiliyorsunuz. Bu da tabii nerede size bir kar sağlıyor. Hem bütçesel olarak hem zaman olarak size bir katkı sağlıyor. Ayrıca burada derslerinizi tamamladıktan sonra keşke ben şu soruyu görseydim diye kafanızda bir soru işareti kalmayacak. Çünkü birazdan gerçi size döndürüp göstereceğim ama konu anlatımları, özetler, ÖSYM tarzı konu kavrama ve size özel hazırlanmış testlerle beraber konuyu size tamamıyla pekiştirtmeden asla bırakmıyor. O yüzden bu da benim çok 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 beğendiğim bir özellik. Ve de ödeme konusunda size şöyle bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Jetders Türk Telekom'un uygulaması olduğu için direktmen faturanıza yansıtabiliyorsunuz. Yani şu kartıma aktarayım, bunu ödeyeyim, şunu ödeyeyim diye hiç düşünmenize gerek yok. Direkt faturanıza yansıttığı şekilde ödeyebiliyorsunuz. Bu yüzden hem size zaman konusunda ek sağlıyor, hem bütçe konusunda bir ek sağlıyor, hem de pratiklik konusundan. O zaman hazır bu kadar konuştum, Tuana birazcık göster bakalım bize bu uygulama neymiş diyorsanız ki bunu duyabiliyorum. Gelin hemen arka kamerayı çevireyim ve göstereyim. Evet, uygulamamız böyle gözüküyor arkadaşlar. Ben biyoloji Ayt dersi almıştım. Şimdi size bunu göstereceğim. Bu arada sadece tablete değil, tablete, telefona, bütün her şeye bunu yükleyebiliyorsunuz. Yani bu şekilde de istediğiniz yerde, istediğiniz saatte, istediğiniz zaman kulaklığınızı takıp ya da takmayıp çalışabiliyorsunuz. Bu da size aslında bence gayet bir kar sağlıyor. Şimdi girelim. Burada biyoloji AYT'nin bütün konularını içeriyor zaten bu ders. İnsan fizyolojisi, komünite popülasyon, genden proteine, canlılarda enerji dönüşümü. Ama ben bugün genden proteine nükleik asitlerin keşfi çalışacağım. Gördüğünüz gibi açtığımızda 11, en fazla 15 dakikalık konu anlatımları sizi karşılıyor. Yani sıkılmadan bir şekilde konu anlatımlarını dinleyip daha sonra burada özete göz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kritik sorular, ÖSYM soruları, konu anlatım testleri, konu kavrama testleri, bunlar da size özel hazırlanıyor. Yani konuyu tamamıyla size pekiştirmeden bırakmıyor. Daha sonra mesela diyelim bu konudan çıktınız, başka bir konuya geçtiniz ama o konuda hala da yapamadığınız sorular olduğunu hissettiniz. Tekrar girip buradan tekrar tekrar dinleyip tekrar özetlere göz atabiliyorsunuz. Hatta özetini açalım, göstereyim sizlere hemen.
Yani konuda bir eksiğiniz kaldığını hissettiğinizde özetleri açıp bu şekilde tekrardan göz atabilirsiniz. Tekrardan inceleyebilirsiniz. Bence bu konudan her şekilde size fayda sağlayacak bir uygulama ve dediğim gibi bu uygulamayı kişiselleştiriyor olabilmeniz, yani TYT'de eksiğiniz varsa Tyt, AYT'de eksiğiniz varsa sadece AYT'yi alabilmeniz bence çok çok iyi bir özellik. Yani arkadaşlar Jetders ile kazanamayan kalması cümlesini gerçekten hak ediyor. Bu arada şimdi bana diyeceksiniz sonra özel ders dedin, dershane dedin, fiyat dedin, uçuk dedin ama bu ne kadar? Arkadaşlar sadece 99 TL'den başlayan fiyatlarla bu uygulamaya, bu derslere erişebiliyorsunuz. O yüzden bence bu videodan sonra hemen gidip uygulamayı indirip bir inceleyin, bir bakın derim. Ben de gerçekten şahsi fikrim olarak çok memnun kaldım ve dediğim gibi pekiştiremeyeceğiniz alan bırakmıyor size. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Hadi o zaman çok anlattım. Biraz da biz çalışalım. Başlayalım.
DNA ve RNA nükleik asit çeşitleridir. Arkadaşlar bu moleküller
Şimdi konu anlatımımı dinledim. Birazcık üzerine konu pekiştirme testi çözeceğim. Hadi o zaman gelin çözelim. Arkadaşlar şimdi biyolojide genden proteinin nükleik asitleri ve keşfinin ilk bölümünü tamamladım. Bence ben bir dinlenmeyi artık hak ettim arkadaşlar. Zaten eve geldiğimde de çok dinlenememiştim. Bir saate kadar falan hazırlanmaya başlarım sınıf yemeğine. Oy, daha eve gelince yapacaklarımız var. Yani burada daha iş bitmez. O yüzden daha videoyu izlemeye devam edin. Beraber de hazırlanacağız. Bakalım daha kombinim falan çok hiç aklımda yok. Daha düşünemedim bile. Şimdi birazdan seçeriz sizlerle beraber. Arkadaşlar ben azıcık bayılmışım. <laughs> Yatakta mayışmışım. Size hazırlanacağım dedikten sonra. Neyse şimdi kombinimi ayarladım. Size hemen onu göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir kombin yaptım. Bence güzel olacak. Hepsini giyince zaten size göstereceğim. Böyle aktiviteler oluyor mu? Yani bizim her sene böyle bir sınıfça bir yemek düzenleniyor. Sonra işte sınıfça bir tatlı yeniyor falan. Böyle bir organizasyon yapılıyor ama sizlerde yapılıyor mu bilmiyorum. Merak ediyorum açıkçası. O yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemen giyinip geleyim ve bir an önce saçıma başıma başlayalım. Arkadaşlar giyinmek dedim ama ilk önce saçımı yapacağım. Çünkü saçlarım kırıldığı için üzerim saç olabiliyor, sarı saç. O yüzden ilk önce saçımı yapacağım. Şimdi ben saçımı şöyle kısım kısım düzleştiriyorum arkadaşlar. Parça parça tutturuyorum. Şurasını da alacağım. Şöyle bunu böyle tutturacağım.
Oh. Şu an çok <laughs> çok farklı oldu ama şimdi arkadaşlar böyle bunu parti parti düzleştireceğim. Öyle. Bakalım. Hızlı hızlı yapacağım. Arkadaşlar şimdi ben makyajımı yaptım. Biraz sonra trench coat'umu da giyeceğim ve tamamıyla hazır olacağım. Bence güzel oldu bu arada makyajım. Saati de size hemen söyleyeyim. Saat şu anda 18.19. Yani ortalama bir yarım saate kadar evden çıkacağız. Ama böyle hazırım. Arkadaşlar şimdi tamamıyla artık kombinimi giydim. Hemen size şöyle göstereceğim. Tada! İşte benim kombinim bu şekilde oldu. Yani bayağı bir tam sonbahar kombini olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman ben şimdi çıkıyorum çünkü arkadaşım geldi. Artık geç kalacağız. Biz sınıf yemeğine geç kalacağız. O yüzden bir an önce çıkmamız lazım.
Tamam, senin de.
Arkadaşlar şimdi ben eve geldim sınıf yemeğinden. Bu arada sınıf yemeği çok güzel geçti. İskender gömdük. Sonrasında tatlıcıya gittik. Gerçi ben bir tane İskender'i ilk defa bu kadar sanırım bitirdim. Geçen okul yemeğinde bitirememiştim ama bu sefer bitirdim. O yüzden tatlı yemeği yerim kalmadı. Kahve içtim ama çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar eve geldiğimize göre benim burada günlük programda biyolojiden bir tane daha konu tamamlamam gerekiyordu ve yine onu da Jetders'ten yapacağız. Şimdi onu bir an önce açalım. Sabah biliyorsunuz ki nükleik asitlerin keşfini yapmıştık. Şimdi şuradan bir açalım. En son bunun konu kavrama testini de çözdük arkadaşlar. <laughs> Biraz da DNA yapacağım. Yani DNA'nın videosunu izleyeceğim. Daha sonra bugünkü biyoloji Ayt şeyimi kapatmış olacağım. Evet, sırada bu var. Hazır mısınız? Hadi o zaman bir an önce bunu yapalım. Çünkü çok yoruldum. Artık böyle yatağa yatıp kendimi birazcık asosyalize etmek istiyorum. O zaman bir an önce gelin yapalım.
DNA molekülü canlılar için önemli bir moleküldür. Tüm hücrelerde DNA ortak olarak zincirden oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu zincirler
Arkadaşlar bugün biyoloji AYT'de eksiklerimi Jetders'le kapattım. Size de zaten ne kadar verimli olduğundan bahsettim. Ama artık ben çok yoruldum. Yavaş yavaş yatışa geçeceğim. Bugün malum benim için çok yoğun bir gündü. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve mutlaka bir Jetders'e bakın derim. Öpüldünüz. Bay bay.